Şimdi bir tanesi çıktı, iktidarın oylarını bölüyormuş ve bütün siyasetini Filistin'in üzerine inşa etti. Bütün siyaset, hatta son günlerde çok popüler demiş ki, sormuş, pardon bilgi vermiş, demiş ki kendisi İsrail'de Mescid-i Aksa'nın etrafına, dolandırılmış dikenli tel Türkiye'den gidiyor demiş. Yani demek istiyor ki bu hükümet bu hükümet İsrail'le işbirliği içinde. Dolayısıyla hükümet de eli ayağı birbirine dolandı. Biz ne diyeceğiz şimdi ne cevap vereceğiz? Vereceğiniz cevap belli. Diyeceksiniz ki senin baban değil miydi İsrail'le 20 tane gizli anlaşma yapan? Diyeceksiniz ki diyeceksiniz ki senin baban değil miydi? Rahmetli. Senin baban değil miydi? İsrail'le askeri anlaşma yapan. İsrail'le istihbarat anlaşması yapan. İsrail'le su anlaşması yapan ve bu anlaşmalara tırnak içinde babanın ifadesiyle tabu yıkan anlaşmalar diyen senin baban değil miydi? Diyecek hükümet ama diyemiyor. Niye? Çünkü kendileri de o babanın evladı. Yani şunu bilin arkadaşlar. Türkiye'de çok affınıza sığınarak söylüyorum. Siyaset ne yazık ki sahteleşti. Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.